Ünyeli bir sporcuyum. Halter sporuna da Ordu Ünye'de başladım. Ee, Cumali Hoca ile beraber bir sürece başladık. Sonra milli takıma kadar, o düzeye kadar ulaştım. Ondan sonra madalya alarak devam ettim. Ee, iki bin yirmi iki yılında Büyükler Dünya ve Büyükler Avrupa Şampiyonu oldum. iki bin yirmi üç sezonunda ise olimpiyat sezonu girdiği için farklı siklete çıkmak durumunda kaldım ama pek başarılı olamadım. Şimdi tekrar aynı siklete geri döndüğümde bu senede Büyükler Dünya üçüncüsü oldum ve Avrupa Şampiyonu oldum. Biz oraya olim-, şey, dünya rekoru kırmaya gitmiştik son katıldığım dünya şampiyonasında. Ama teknik bir aksaklık yaşadığım için, e, dünya rekoruna da girme hakkım bulunmadı. Önümüzde de Büyükler Avrupa Şampiyonası var. O yarışmaya hazırlanacağız işte. Yaklaşık bir buçuk ay sonra falan hazırlıklara başlayacağız. Ben şu an memleketimdeyim. Memleketimde hazırlıklarım devam ediyor. Burada tabii ki de sporu bırakmak yok, ara vermek yok. Hız kesmeden çalışmamız gerekli. O yüzden, e, haltere başladığım salonda çalışmalarıma hala devam ediyorum yani. Olimpiyatlar bir sporcunun, e, bireysel bir sporcunun, takım sporlarında da bazı sporlar olimpiyatlara gidebiliyor ama bireysel bir sporcunun, e, çıkabildiği en uç noktadır yani. O en iyi noktadır, en iyi kürsüdür. Biz onun için savaşıyoruz. Yani benim asıl hedefim tabii ki de o, en büyük hedefim olimpiyatlar. Elimden gelen gayreti de bunun için gösteriyorum. Bu Büyükler Dünya Şampiyonası'nda bunu tekrardan halkımıza, Türkiye'mize gösterdiğimi düşünüyorum. Federasyonumuza gösterdiğimi düşünüyorum. İnşallah bu başarılar bu şekilde devam eder. Ya tabii ki de bu bir süreç zaten. Basamak basamak ilerleniyor. Önümüzde Büyükler Dünya Avrupa Şampiyonası'mız, Dünya Şampiyonası, kota müsabakaları bu şekilde peş peşe yine dört senelik yoğun bir yarışma dönemine gireceğiz. Bu bizi tabii ki de yoruyor ama günün sonunda ülkemize, e, madalyalarımıza dönme, dönmemizin gururu var üstümüzde. İstiklal Marşımızı okutuyoruz orada. Olabildiğince kendimi özgüvenli hissediyorum. Yani bu özgüvenle ben olimpiyata giderim. Olimpiyat rekorunu da artık olimpiyat altın madalyasını da ülkeme getiririm diye düşünüyorum. Her şey planladığım gibi giderse olimpiyatta altın madalyayı da getireceğim. Yani halter zor bir spor gerçekten. Çok fazla fedakarlık istiyor. Ya bu fedakarlığı da sağladığın zaman başarı geliyor ama gerçekten çok zor. İnsan belli bir noktadan sonra yoruluyor.
Fehmi anlatmaya gerek yok. Yani başarıları her zaman zaten göz önünde bir sporcu. Önümüzde bir Avrupa Şampiyonası var büyükler. İnşallah onda da şampiyonluk hedefimiz var. Onda da şampiyon olursak bundan sonraki süreçte de bir sonraki olimpiyatlara durmadan aralıksız devam edeceğiz. İnşallah bir sonraki olimpiyatlara Yusuf'un adını yazdıracağız. Allah nasip ederse iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarında Yusuf'u görmek istiyoruz.
iki bin yirmi sekizde değil mi?
En büyük hedefimiz o. İnşallah başarılarımızla ülkemizi, ilimizi gururlandırmaya devam edeceğiz.